Merhaba arkadaşlar, İğnemin Mucizesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sonbahar rengindeki yazmama çok güzel, çıtı pıtı basit bir modelin yapılışını göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip zili aktif hale getirirseniz sevinirim. Şimdi modelimize geçelim. Düğümümü atıyorum. Hemen yandaki zürafaya geçip bir tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Minik. İpimi diğer tarafa geçirdim zürafamın içinden. Şöyle minik bir tane yuva oluşturdum arkadaşlar. Şimdi bu yuvamın içine şöyle aynı boylarda üç tane kirpik yapacağım. Araya iki tane zürafa yaptım. Şimdi üçüncü zürafamı minik bir yuva oluşturuyorum. İpimi diğer tarafa geçirdim. Şimdi üçüncü kirpiğime düğümümü atacağım arkadaşlar. Şunu, şöyle ipimi attım iğnemin üzerinden. Düğümümü oluşturdum. Şimdi yine aynı kirpiğimin içine şöyle üstüne bir tane kirpik yapıyorum. Üstüne zürafadan bir tık büyük bir tane kirpik yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ipimi kirpik görüntüsü vererek yuvamın içine indiriyorum. Bu şekil. Bu yuvamın içi de üç tane kirpik olacak. Bir ikinci, birincisini yaptık. Şimdi iki tane kirpik yapıp üçe tamamlıyorum.
Araya dört tane kirpik yapıyorum arkadaşlar. Beşinci kirpiğimi de yuva oluşturuyorum. Şimdi yuvamın içine üç tane kirpik yapıyorum. Araya iki tane boş zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafamı da minik bir tane yuva oluşturuyorum. İpimi diğer tarafa geçirdim. Şimdi yine üçüncü kirpiğime düğümümü atıyorum. Şu şekil arkadaşlar. Üstüne de minik bir tane kirpik yapıyorum. İpimi de kirpik görüntüsü vererek yuvamın içine indiriyorum. Yine yuvamın içine iki tane kirpik yapıyorum. üçe tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin tabanı bu şekil devam ediyor. Aralarda dört tane kirpik yapıyorum.
Evet, modelimin tabanı için bu kadar yeterli. Şimdi renkli iplerime geçiyorum. Şimdi şu yaptığım minik kirpiklerimin içine girip düğümümü atıyorum arkadaşlar. Şöyle aynı boylarda üç tane kirpik yapıyorum.
Dördüncü kirpiğimin içine girip düğümümü atıyorum arkadaşlar. Şekil. Şimdi üstüne çıkıp kirpik yapıyorum. Çok da büyük olmasın kirpiklerimiz. Zürafadan da bir tık büyük olsun. Şöyle olması yeterli bu boyutlarda. dört tane kirpik yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kirpikleri iğnemin üzerine alıyorum. Şöyle ipimi attım. Tek seferde iğnemden çıkartıyorum arkadaşlar. Şöyle düğümü atıp sıklaştırıyorum. Yuvama indiriyorum arkadaşlar ipimi. İpimi sıkmadan şöyle. Hemen yanına yeni bir kirpik yapıyorum. Aynı boyda. Bu kirpiğimin de içine girip düğümümü atıyorum. Üstüne çıkıp dört tane kirpik yapacağım.
Evet, İğnemin üzerine aldım, tek seferde çıkartıyorum. Yuvamın içine indiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi de üç tane kirpiğimi yapıyorum arkadaşlar. Diğer tarafta olduğu gibi. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi tamamladık. Şimdi gri ipimi alacağım.
Evet, bunu da tamamladım arkadaşlar. Şekil. Şimdi şu kalan iki tane de tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Modelimi tamamladım. Çok güzel, çok kibar. Yeni bir model. Yazmama da çok güzel yakıştı renkleri. Şöyle açayım sonbahar renkleri. Şöyle göstereyim. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.